Zafer, ne var ne yok? Benim gidişimden bu yana bir değişiklik var mı? Geçen haftaki sevkiyatlar tamamlandı mı?
Bitti Serhat Bey. Her şey yolunda. Yalnız atölyede ustabaşımızı değiştirmek durumunda kaldık.
Mehmet Usta'nın nesi var?
Serhat Bey, uzun süredir size yansıtmamaya çalışıyorum ama Mehmet Usta ne zamandır işe geç geliyordu. Her hafta uyarmamıza rağmen baş edemedik. Bir türlü vazgeçmedi. Bahaneler üretip durdu. En sonunda atölyenin düzeni de bozulmaya başlayınca iş akdini feshetmek durumunda kaldık. Yerine önümüzdeki hafta birisi görüşmeye gelecek.
Biraz aceleci davranmışsınız. Keşke dönüşümü bekleseydiniz de yüz yüze konuşsaydık meseleyi.
Yok Serhat Bey, inanın acele değil. Dediğim gibi kendisini çok defa uyardım. Biliyorsunuz kimsenin ekmeğiyle oynamam ama...
Neyse neyse. Vardır bir bildiğin. Muhasebeyle de görüşüldüyse mesele yok. Benim şimdi acil bir toplantıya yetişmem lazım.
Geldim.
Babam geldi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk aslan parçası. Hadi sen çalış oğlum dersini.
Az kaldı zaten. İçeride devam ederim ben. Tamam anne, ben giderim.
Bana bak, kaç saat oldu. Fazla yorma gözlerini, değil mi bir tanem?
Tamam anne.
Mehmet. Maşallah çok iyi çalışıyor ya. Okullar arası yarışmaya seçmişler Murat'ı. Öğretmen zekası çok iyi diyor. Zekası çok iyi de bahtı yok çocuğumun ya.
Bırak çalışsın adam. Çalışsın da bizim gibi olmasın. Patron olsun.
Aa, ne oldu be? Ne kızdırmışlar seni?
Ya kızdım tabii Neriman. Kış kapıda yakacak kömür yok. Yani oğlanın ilaç zamanı gelince para lazım. 5 kuruşsuz kapının önüne koydular. Ha, ustalığıma güvendim, iş bulurum dedim. Ama bugün canımdan bezdim ya. Hangi kapıya gitsem insan iyi ustasını niye bıraksın? Vardır bir sıkıntı sende diyorlar.
Allah Allah! Yıllardır aynı yerde çalışıyorum. Kötü usta olsam, kötü adam olsam durdururlar mı beni diye anlatmadın mı?
Adamlar ona bakmıyorlar hanım. Kapı kapı dolaştım bugün. Herkes referans istiyor. Dışarıda bir sürü genç işsiz var diyorlar. Onlar da haklı bir yerde.
İşe gittin mi bugün? Gördün mü patronu, konuşabildin mi bari?
Nerede? Adam 10 gündür ortalarda yok.
Bana bak, benim bir ümidim var ha. Belki derdini anlatırsan anlar seni. Bir hal çaresi bulmaya çalışırsan.
Geri alacaklarmış gibi konuşuyorsun. Sonuçta geri alacak olsalardı çıkarmazlardı. Hem zaten ben bugün mahkemeye bir dava dilekçesi yazdım.
Aa, nasıl? Ne davası be?
Alacaklarımı ödesinler diye. Ne yapayım? Çare olursa ancak mahkeme çare olur.
Hadi hayırlısı. Sıkma canını bak, vermişsin de mahkemeye, alıveririz tazminatı.
Öderler ödemesine de Allah bilir mahkeme ne zaman sonuçlanır.
Olsun. Ne kadar sürerse sürsün. Bırakalım da paramız onlarda mı kalsın?
Öyle tabii. Derdim şimdi hangi parayla idare edeceğiz? Hadi biz aç susuz geçsek çocuğun hastane masraflarını nasıl karşılayacağız ha?
Sıkma canını be, sıkma canını. Gün doğmadan neler doğar. Bakarız çaresine, sıkma.
İşte böyle avukat bey. Biz tamamen haklı olduğumuzu düşünerek işten çıkardık. Ama işçiler soluğu mahkemede alıyorlar biliyorsunuz. Şimdi gerçekten çocuğun rahatsızlığını öğrenince doğrusu ben de bir daha düşündüm. Doğru mudur dilekçede yazdıkları bilmem ama keşke çıkarmadan önce bir de ben görüşseydim. Ama artık her iki taraf için de sıkıntılı bir süreç başladı.
Dilekçede yazdıkları doğruysa belki de işten çıkarmazdım diyorsunuz yani.
Elbette başka türlü düşünüp belki bir çözüm üretebilirdim. Ama artık açılmış bir dava var. Başka bir seçenek bırakmadılar ki bana.
Aslında alternatif bir çözüm yolu bulabiliriz. Artık ülkemizde bunun dostane çözüm yolları var. Avukat olarak davanıza vekalet etmeden evvel size arabuluculuk denilen bu alternatif çözüm yolunu sunmak durumundayım.
Arabuluculuk mu? Daha önce hiç duymadım. Ama neyse artık ortada açılmış bir dava var sonuçta.
Dava açılmadan evvel ya da dava başladıktan sonra başvurabileceğiniz bir yol bu. Aslında işçiniz Mehmet Bey dava açmadan önce bir avukata danışsaydı ona da arabuluculuktan yararlanabileceğini avukatı söylerdi. Böylece hiç dava açmadan çözülmüş olurdu mesele. Ama sorun yok. Biz teklif edebiliriz arabulucuya gitmeyi. Tabii siz de isterseniz. Benim görevim size bilgi vermek. Sonuçta karar sizin.
Allah Allah. Peki nasıl olacak bu?
Biz bir arabulucuya başvuracağız. Arabulucu da karşı tarafı davet edecek. Diğer taraf kabul ederse arabulucu eşliğinde bir araya geleceğiz. Müzakereler başlayacak. Kendiniz bu görüşme sonunda anlaşma sağlarsanız bir anlaşma belgesi düzenlenecek. Arabulucu ve sizler bu belgeyi imzalayacaksınız.
Aslında ben de görüşmeyi ve konuşmayı çok isterim. Çünkü bu işçi hiç zor durumda kalmasını istemediğim bir ustabaşımızdır. Üstelik işi çok iyi biliyor. Yıllardır bizimle çalışır. Hem bazı ticari ve mali sırlarımıza da sahip. Bazıları duyulursa hem rakip firmalara hem de iş yaptığımız bazı firmalarla sorun yaşamamıza sebep olabilir. Anlıyorsunuz değil mi?
Aslında arabuluculuk tam da aradığınız şey. Yani hem durumunuzu ilk ağızdan anlatabileceğiniz hem de özellikle gizlilik ilkesini içeren bir görüşme olacak. Çünkü arabuluculuk görüşmelerindeki beyanlar ve ortaya konulan delillerin anlaşma sağlanamasa bile sonradan dava sürecinde kullanılması yasaktır. Böylece mali ve ticari sırlarınızın da korunmasını sağlayabilirsiniz. Aksi durumda bu suç olur, bunun da cezası var.
Bir de şu var tabii. Sizin söylediğinize göre davayı biz açmadığımız için harçları şimdilik ödemiyoruz. Ama dava sonunda karşı taraf haklı çıkarsa masraflar artacak ve bizim cebimizden çıkacak anladığım kadarıyla.
Evet, yani dava sonunda mahkeme ve belki de icra masrafları dahil bunlarla karşılaşacaksınız. Yani bu bedel her geçen gün büyüyecek. Oysa bugün miktar konusunda uygun bir anlaşmaya varabilirsiniz. Ya da iki tarafa da uygun düşecek kendinize özgü başka bir çözüm yolu bulabilirsiniz. Konuşarak. Hem işiniz zor durumda kalmaz hem de siz.
Haklısınız. Eğer kabul ederlerse ben tabii ki uygun miktarda bir ödeme yapmak isterim. Dava bitince borç kim bilir nereye çıkacak diye düşünmektense
Aslında en önemli meselelerden biri de bu. Yani arabulucu sayesinde belki de bir iki görüşmede uygun bir çözüm bulacaksınız. Bir günde dahi anlaşabileceksiniz.
bu anlattıklarım bayağı kafama yattı aslında. Hem denemekten ne zarar gelir, değil mi?
Öyleyse ben size Adalet Bakanlığı Arabuluculuk Daire Başkanlığı'nın arabulucu sicilinden bir arabulucu sağlamaya çalışacağım. Başkanlığın internet sayfasında sertifikalı arabulucuların listesi yayımlanıyor. İsterseniz siz de oradan bakabilirsiniz. Bir de tabii karşı tarafın seçtiğimiz arabulucuyu ve arabulucuya gitme teklifimizi kabul etmesi gerekiyor.
Ya kabul etmezlerse?
Belki arabulucuya gitmeyi kabul etmeyebilirler veya karşı taraf başka bir arabulucu teklif edebilir. Ama bunu sadece bir görüşme teklifi olarak düşünün. Onların da görüşmeye gelmekten bir kaybı olmayacak. Sonuçta görüşmeden sonra da iki taraftan biri istemezse anlaşma sağlanmaz.
Ya açılmış dava ne olacak?
Merak etmeyin. Karşı taraf arabuluculuk teklifimizi kabul ederse bu durumu mahkemeye bildireceğiz. Hakim anlaşmak için arabuluculuk nezdinde bize süre verecek. Bu süre sonunda anlaşma sağlanamazsa dava kaldığı yerden devam edecek.
Anlaşırsak. Yani sonuçta mahkeme kararı değil aramızdaki anlaşma. Ve ben ödemelere devam ederken onlar davayı sürdürürse.
Korkmayın, öyle bir şey olma ihtimali yok. Anlaşma belgesini mahkemeye verdiğimizde dava ortadan kalkacak. Eğer karşı taraf anlaşmaya uymazsa mahkemeden icra edilebilirlik şerhi talep edebileceksiniz. Böylece anlaşmanız mahkeme ilamı niteliğinde olacak ve iki tarafı bağlayacak.
Öyle mi? Bu çok iyi. Çok teşekkür ederim avukat bey. Siz de arabulucu görüşmelerinde olacak mısınız? Hani belki bir şey sormam gerekse.
Tabii ki. İsterseniz arabuluculuk görüşmelerinde de avukatınız sizi temsil eder. Biz avukatlar için de çözümün kısa sürede sonuca bağlanması işlerimizi kolaylaştıran bir avantaj. Zaten arabulucu size görüşmelerin başlangıcında konuyla ilgili tüm detayları anlatacak.
Umarım bir çözüm bulabiliriz.
20 yıllık avukatım. Birçok karmaşık sorunla karşılaştım. Ama yine de size şunu söyleyebilirim. Karşılıklı iyi niyetin olduğu yerde çözümsüzlük diye bir seçenek yoktur. Yeter ki niyetlerin ortaya konulacağı uygun bir iletişim ortamı bulunsun.
Aslında her şey konuşuldu. Ama son bir kez üstünden geçelim. Sedat Bey, Mehmet Bey'i aynı pozisyonda işe alacak. Murat'ın da tedavisi bitene kadar Mehmet Bey'in çalışma saatlerinde vardiya değişikliği yapılacak. Ayrıca Sedat Bey, Murat'ın okul masraflarına katkı yapmak amacıyla anlaşmada belirtilen miktarda her ay burs ödemesi yapacak. Okuduğum maddelerden kafanıza takılan bir şey yoksa anlaşmayı imzalayabiliriz.
Benim yok. Size çok teşekkür ederiz Hakan Bey. Bizi sabırla dinlediniz.
Aslında bu teşekkürü Sedat Bey'e yapmanız lazım. Sonuçta anlaşmaya varan sizlersiniz. Bizim işimiz size müzakere ortamı oluşturmak.
Etmem mi? Halimizden anladınız, büyüklük gösterdiniz.
Ne demek Mehmet Usta? Keşke daha önceden haberim olsaydı olayın ciddiyetinden. İş bu haddeye gelmezdi.
Bizim de hatamız oldu. Ama sonuçta insan kendini acındırmak istemiyor. Halini herkese açıp anlatamıyor.
Hiç olur mu acındırmak? Derdini söylemeyen derman bulamazmış. Hem Allah size hayırlı bir evlat vermiş. Maşallah. Murat'ın başarılarından ne kadar övünseniz az. İnşallah bundan sonra biz de arkasında olacağız.
Sağ olun Sedat Bey. Yani sizin bu kadar samimi olduğunuzu bilseydim, inanın daha önceden gelip konuşurdum. Oğlan için yaptığınız iyiliği de hiç unutmayacağım. Yani bir hatamız olduysa hakkınızı helal edin.
Estağfurullah Mehmet Usta. Asıl sen hakkını helal et. Keşke elimizden daha fazlası gelseydi. Buyurun.
Sorunları çözmenin en kolay yolu yüz yüze iletişimdir. Bazen yalnızca birbirimizi dinlemek yeterlidir. Arabuluculuk sayesinde sorunlarınız hem kolay, hem az masrafla hem de çok hızlı çözülür ve çok daha kalıcı, dostane çözümler bulunabilir. Arabuluculuk kazandırır. Zamanı da, parayı da, huzuru da. Arabuluculuk sayesinde sorunlarınızı dostane bir şekilde kendi aranızda daha az masrafla, hızlı ve kolay bir biçimde çözebilirsiniz. Sorunlar çözülür. Yeter ki konuşulsun, dinlensin ve anlaşılsın. Unutmayın, hayatta her zaman bir arabulucuya ihtiyaç vardır.